Merhaba arkadaşlar, Zeynep Hoca ile Öğreneceksen geldi. Bugün sizlere olasılık çıkmış soruları çözeceğim. İlk sorumuz. Aşağıdaki torbalarda farklı sayıda beyaz ve kırmızı bilyeler vardır. Bu torbaların hangisinde rastgele kırmızı bir bilye çekme olasılığı en fazladır? Önceki derslerimizden şunu biliyoruz. Kırmızı bilyenin çekme olasılığının fazla olması için kırmızı bilyelerin sayısının fazla olması gerekiyor. Bakalım şıklara. on beş kırmızı, otuz beyaz var. O zaman benim buradan kırmızı bilye çekme olasılığım düşük. on kırmızı, on beyaz var. Bunların sayıları eşit ama ben kırmızının daha fazla olmasını istiyorum. Dolayısıyla D şıkkımı da eledim. A şıkkıma bakıyorum. otuz altı kırmızı var. Kırmızılar daha fazla. Burada da yirmi beş kırmızı, on beş beyaz var. Yine kırmızılar daha fazla. Olasılık neydi? İstenen durum bölü tüm durumlar. İstenen durum ne? Kırmızı olması. Kırmızıların sayısı otuz altı. Tüm durumlar kaç tane? altmış tane. C şıkkına baktığımda istenen durum ne? Kırmızı olması yirmi beş tane. Tüm durumlar ne? kırk. Şimdi bu iki kesri kıyaslamam isteniyor benden. Ben bunları altmışta eşitleyebilirim paydalarını. altmışta değil, yüz yirmide eşitleyebilirim. Burayı iki ile çarptığımda yetmiş iki. Burası ne olur? yüz yirmi. Burası yetmiş beş. Burası yüz yirmi olur. Bakıyorum hangisi daha büyük? Tabii ki de C seçeneği. Çünkü yetmiş beş bölü yüz yirmi olan daha büyük diyorum ve bu sorumu geçiyorum. Bir torbadaki özdeş topların on biri kırmızı, sekizi beyaz, dokuzu mavi ve on ikisi siyahtır. En az kaç top çıkarılırsa torbada kalan topların renklerine göre çekilme olasılıkları eşit olur. Bu soruya baktığımda benim ekleme ihtimalim yok. O zaman hepsini ne yapacağım? Hepsini en küçüğüne eşitlemek durumundayım. En küçüğüne eşitlemek durumundayım. O zaman on bir tane kırmızıdan hepsini sekize eşitliyorum, yani beyaz olana. on bir taneden kaç taneyi çıkarmam gerekiyor? üç taneyi çıkarmam gerekiyor ki sekize eşit olsun. Sonra dokuz maviden bir taneyi çıkarmam gerekiyor ki sekize eşit olsun. on iki tane siyahtan dört taneyi çıkarmam gerekiyor ki sekize eşit olsun. Demek ki kırmızı olanlardan üç tane, mavi olanlardan bir tane ve siyah olanlardan dört tane. Toplamda üç artı bir artı dört, sekiz tane top çıkarırsam tüm topların çekilme olasılıkları eşit olacaktır diyorum ve diğer örneğime, diğer soruma geçiyorum. Aynı özelliklere sahip şekildeki borular eş açılarla ikiye ayrılmaktadır. Huniye bırakılan bir topun kaba düşme ihtimali nedir diye soruyor bize. Buradan bir top bırakılıyor. Toplamda kaç tane çıkışım var benim? Birinci çıkış burası, ikinci çıkış burası, üçüncü burası ve dördüncü burası. İstenen durum ne? İkinci kaba, düş-, kaba düşmesi.
Yani bir durum. Peki tüm çıkışlar kaç tane? dört tane. İstenen durum bölü tüm durumlar, yani bir bölü dört ihtimalle buradan atılan top buradaki kaba düşecektir. Diyorum ve diğer örneğime geçiyorum. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip siyah, beyaz ve mavi toplar vardır. Bu torbadan rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı bir bölü üç, mavi olma olasılığı iki bölü dokuzdur. Torbada otuz altı tane top olduğuna göre bu toplardan kaç tanesi beyazdır? Hemen yazalım renklerimizi. İlk başta ne var? Siyahlar. Sonra ne var? Beyazlar var. Bir de ne var? Maviler var. Şimdi siyahların olma olasılığı kaçmış? bir bölü üç. bir bölü üç. Siyah topların sayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. Tüm durumlar ne? otuz altı tane topun olması. Bu denklemi kuruyorum. Siyahların sayısını bilmiyorum. S bölü otuz altı diyorum. Bu olasılık kaça eşitmiş? bir bölü üçe eşitmiş. Hemen içler dışlar çarpımı yaptığımda buradan üç tane siyahın otuz altı, siyah topun sayısının ise on iki tane olduğunu görüyorum. Gelelim mavilere. Mavilerin olma olasılığı iki bölü dokuzmuş. Mavi bölü ne yazacağım? otuz altı. Yine içler dışlar çarpımı yaptığımda dokuz M otuz altı ile iki çarpımda yetmiş iki oluyor. M buradan sekiz geliyor. Çünkü dokuz kere sekiz yetmiş iki ediyor. Yani şunu anlıyorum. Bu torbada on iki tane siyah ve sekiz tane de ne varmış? Mavi varmış. O zaman on iki ile sekizi topladığımda yirmi ediyor. Beyazlara kaç tane kalıyor? otuz altı taneydi. yirmi tanesi siyah ve maviler, mavilerden oluşuyor. O zaman on altı tane beyaz topum vardır. Diyorum ve diğer örneğime geçiyorum. TEOG'da çıkmış soruma geçiyorum. Bir torbada kırmızı, yeşil ve mavi renklerde toplam altmış dört tane bilye vardır. Rastgele çekilen bir bilyenin kırmızı olma olasılığı beş bölü on altıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bulunamaz diyor. Yine aynı mantıkla çözeceğiz. Kırmızı bölü tüm durumlar altmış dört tane. Bunun olma olasılığı neymiş? beş bölü on altıymış. Yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. Hatta şöyle altmış dört ile on altıyı da sadeleştirebilirim. on altı ile bire ne olur? dört olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımda kırmızıların sayısının ne olduğunu görürüm. yirmi olduğunu görürüm. Buna göre şıkları inceleyelim. Ben bu torbada şunu biliyorum. yirmi tane kırmızı var. O zaman kırk dört tane mavi ve yeşiller var.
Diyor ki çekilen bilyenin mavi veya e, mavi veya yeşil bilyelerin toplam sayıları. Mavi ve yeşil bilyelerin toplam sayıları belli mi? Belli. Toplam kaç tane? kırk dört tane. Kırmızı bilyelerin sayısını bulduk zaten. yirmi. Çekilen bilyenin mavi veya yeşil olma olasılığı, mavi veya yeşil topların sayısı kırk dört olduğuna göre kırk dört bölü altmış dörttür D şıkkı. Şurası kırk dört bölü altmış dörttür. Bunu da bulabilirim. Ama çekilen bilyenin mavi olma olasılığını bulamam. Çünkü ben sadece neyi biliyorum? Buradaki kırmızı bilyelerin sayısını biliyorum. Yeşil ve mavileri bilmediğim için, sadece kırmızıları bildiğim için çekilen bilyenin mavi olma olasılığını hesaplayamam. Olasılıkta çıkmış sorular bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor değil ama sizin de çok fazla gayret edip bolca örnek çözmeniz gerekiyor. Hoşça kalın.